Geçmişten günümüze göre futbol her anlamda çok değişti. Dünya Kupası'nın tarihi geçmişi olduğu kadar bu oyuna adını veren ayak toplarının da bir geçmişi var. Tarihte ilk kez bin dokuz yüz otuz yılında düzenlenen bu büyük müsabakalarda kullanılan toplar deyim yerinde ise evrim geçirdi. Gelin Dünya Kupalarında topların hangi özelliklere sahip olduğunu hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bin dokuz yüz otuzda Uruguay'da düzenlenen ilk Dünya Kupası'nda kullanılan top bugünkünden çok farklıydı. Kauçuktan yapılan toplar hava kaçırdıkları için maç boyunca aralıklarla şişirilmek zorunda kalıyor ve oyunun durdurulmasına sebep oluyordu. bin dokuz yüz altmışlardan sonra bildiğimiz ve tanıdığımız parçalı görüntüye sahip olan futbol topları artık tasarım ve ergonomik olarak gelişmeye başlıyorlardı. Adidas'ın öncülüğünde her dönem çok önemli değişmelere girildi ve şu an iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda da bu toplar kullanılıyor. Dünya Kupası resmi maçlar için seçilen topun ismi Telstar on sekiz. Rusya'da düzenlenen turnuvada bu toplar kullanılıyor. iki bin on ve iki bin on dört Dünya Kupası toplarına göre Telstar on sekiz daha nostaljik bir görüntüye sahip olsa da günümüz teknolojisinden faydalanılmıştır. Televizyonlardan daha rahat görünebileceği gerekçesiyle on ikisi siyah olmak üzere otuz iki panel olarak dizayn edilen orijinal Telstar, buna benzer ilk tasarımı Meksika'daki bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası için üretilmişti. Adidas iki bin on sekiz Rusya Dünya Kupası finalleri için geliştirdiği topu tasarlarken bin dokuz yüz altmış iki Telstar uydusundan esinlendi. Dünyanın ilk iletişim uydusu olan Telstar'ın küre şekline gönderme yapan top tasarımı, dünyayı bir araya getiren Dünya Kupası'na renk katmış durumda. iki bin on sekiz Dünya Kupası topunun içinde kullanılan teknolojiler sizi de şaşırtabilir. Çünkü bu topların içinde ne olduğunu eminiz pek çok kişi merak etmiştir. Son Dünya Kupası toplarının içerisinde bir çip bulunuyor. Topun içinde gömülü bir N F C çipi bulunuyor ve içerideki teknolojiye dikkat çeken küçük bir Wi-Fi sembolü bile var. Bu teknolojiyi ürünlere eklemek Adidas için yeni bir şey değil. Antrenörlerin performansı izlemesine yardımcı olmak için tasarlanmış olan Mico Smart Ball ile benzer bir teknik daha önce de kullanılmıştı. Bu sefer teknoloji, çekim gücü ve topun hızı gibi şeyleri ölçmeyecek, ancak bunun yerine Dünya Kupası hakkında bilgi sunacak ve kullanıcıların çeşitli yarışmalara katılmalarına izin verecek. Bu çip topun izlenmesi için değil, daha çok eğlence ve bilgi sunma amacı doğrultusunda tasarlanmış. Telstar on sekizin Android ve iOS uygulamaları bulunuyor. Teknolojik olarak geliştirilen futbol topu, içerisinde bulunan çip ile futbol severler topun tüm hareketlerini telefon uygulamasından takip edebilecek. Bilim insanları için de bu kullanılan teknoloji çok önemli. Çipli top üzerine etki eden kuvvetlerin yarattığı etkiyi ölçebiliyor. Bu sayede ufak tefek hataları görebiliyorlar veya yeni üretecekleri toplar için fikir sahibi oluyorlar.
Eğer siz bu toplardan satın almak isterseniz sizin için de sürprizleri bulunuyor. Bir tüketici olarak topu satın aldığınızda telefonunuzun N F C özelliğiyle topu okutturup Adidas'ın hazırladığı özel içeriklere ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca Telstar on sekiz topunun dış kaplamasının altında bulunan bir sünger kauçuk katmanı ile kaplı. Bu katman top için bir koruyucu görevi görür ve oyun sırasında topun optimal sıçrama özelliklerini destekler. Bununla birlikte en önemli performans özelliği tabakanın esnekliği ve direncidir. Verilere göre top iki bin on dört Dünya Kupası topuna yakın özelliklere sahip. Önemli olan farksa uzun mesafeli vuruşlar esnasında topun yüzde on miktarında daha az ileriye gidecek olması. Havadan kısa mesafeli paslarda Telstar on sekizin iki bin on dört turnuvasındaki topa kıyasla daha hızlı olması bekleniyor. Şu an için topun tasarımı ve özelliği çok beğenildi. Tabii kaleciler için durum çok farklı. Pek çoğu bu topun olmasından şikayetçi. Cristiano Ronaldo'nun gollerinden sonra İspanya'nın kalecisi David De Gea iki bin on sekiz Dünya Kupası'nın topu Telstar on sekizden şikayet eden kaleciler arasına katıldı. Benzer şekilde Telstar on sekizin yapısını ve havada yön değiştirebildiğini ve kaygan bir zemine sahip olduğunu Ter Stegen ve Pepe Reina da söylemişti. Şu an için değişmesi gündemde yok fakat ileride bazı değişiklikler yine yapılabilir. Videonun sonuna geldik. Siz bu futbol toplarını nasıl buldunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.